Bir limanın art bölgesinin yani hinterlandın geniş olması liman bölgesinde ticaretin canlanmasına ve kentin gelişmesine olumlu etki eder. Buna göre aşağıdaki limanlardan hangisi diğerlerine göre daha az gelişmiştir? Sevgili arkadaşlar, bir limanın gelişebilmesi için temel etken limanın hinterlandının yani art bölgesinin geniş olmasıdır. Yani limanı besleyen sahanın sanayi anlamında, ticaret, ulaşım anlamında, nüfuslanma anlamında, ekonomik anlamda yani gelişmiş olması gerekiyor. Türkiye'nin bu bağlamda en hinterlantı en geniş olan, en gelişmiş limanları İstanbul, İzmir ve Mersin limanları. Yine İskenderun'un Orta Doğu'ya açılan kapı olduğu için arkadaşlar bu anlamda gelişmiş limanlar arasında. Giresun ise Doğu Karadeniz'de yer alan bir liman. İç kesimlerine bağlantısı güçlü olmayan bir alanda yer alıyor sevgili arkadaşlar. Mesela demiryolu bu alanda yok. Dolayısıyla Giresun gibi, Sinop gibi limanlar gelişimi yetersiz olan limanlardır. Sorunun doğru cevabı A olacak.